Nevşehir'de bugün dokuz kişi yaşamını yitirdi. Avanos Yukarı Mahalle'den Salihoğlu Ahmet Çöler Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Ahmet Çöler'in cenazesi ikindi namazına mütakiben kılınan namazın ardından ilçe kabristanlığında toprağa verilecek. Çarşı esnaflarından Salih, Doğan ve Recep Kürekli'nin babaları, gömlekçi Fevzi Doğan Kürekli Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Fevzi Doğan Kürekli'nin cenazesi ikindi namazına mütakiben Merkez Ali Bey Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verilecek. Uçhisar kasabası halkından merhum Zeki Keklik'in altmış altı yaşındaki eşi Gülhas Keklik Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Gülhas Keklik'in cenazesi gün içerisinde İstanbul'da kılınan namazın ardından toprağa verilecek. Merhum Emin Ertosun'un oğlu Halil Ertosun Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Halil Ertosun'un cenazesi Cuma namazına mütakiben Hamdi Tüfekçi Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verilecek. Karacalar'dan Osman Koyeroğlu, emekli polis memuru Şahin Koyer Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Şahin Koyer'in cenazesi yarın gün içerisinde kılınan namazın ardından toprağa verilecek. Nevşehir Hacı Rüştü Mahallesi'nden eski Zahire Pazarı esnaflarından Bağlıcalı Tahir Köylü Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Tahir Köylü'nün cenazesi ikindi namazına mütakiben Merkez Taşlıbel Mezarlığı'nda defnedilecek. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Kalecik köyünden Yusuf Yavuz geçirdiği rahatsızlıktan dolayı yaşamını kaybetti. Merhum Yusuf Yavuz'un cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından aile kabristanlığında defnedildi. Uzun yıllardır Hacı Bektaş'ta yaşayan Hacı Bektaş Rıfat Kartal Huzurevi sakinlerinden Kandıralı Hasan Yılmaz Hakk'a yürüdü. Cenazesi Çilehane Mezarlığı'nda kaldırıldı. Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.